Sana bakayım ben en iyisi.
Sen bana bak.
Buna bakınca çok şey oluyor.
Sen bana bak.
Bunu takip edemiyorum. <laughs> Ben Abdullah Karademir. Sondan başlayayım. Ama tabii şu da çok açık, çok açık net. Yani kendi yaptığım işten görüyorum. Biz gün içinde onayı için çalıştığımız dosyanın iki katı kadarı haciz işlemi başlatıyoruz artık. Bunun da anlamı yükselen faizlerle birçok konut sahibi onları ödeme güçlüğü çekiyor. Hatta öyle bir noktaya geliyorlar ki evi kaybetmek derecesine artık yani koy veriyorlar işi. Kahve komasına giriyorum artık Abdullah dedi kahve içmekten. Sabah giriyorlar commercial'a, diyorlar ki adamlara Aziz merkez alsın dosyalarını, bolca kahvenizi alın, takılın oradan, onay vermeyin. Çünkü sonuçta bu işin bir mantığı var. Ben bankayım Abdullah Karademir olarak. Ben babamın parasını getirip vermiyorum ki kimseye. Benim de bankam var, Interbank. Gün boyu talepleri topluyorum. Akşam saati Interbank'ın NatWest'ten sorumlu kişisini arıyorum. Diyorum ki benim elimde Türkiye'den beş tane yatırımcı var, yabancı yatırımcı. Katar'dan üç, şuradan yedi. Toplam almayı ümit ettiğim yatırım bedeli yedi yüz milyon pound. Interbank bana dönüyor, diyor ki işte committee policy'ler henüz decision'larını yapmadı, kararlarını vermedi. Belirli bir rate olmadığı için aynı taleple gelecek hafta tekrar gelin. Rate veremedikleri için banka geri dönüyor. Bankanın tabii ki bunlar şey değil yani bakkal dükkanı değil. Bunların bir yönetilme biçimi var, bir kuralı var. Şimdi bugün seni baz alalım diyelim, sen Kemal olarak diyelim işte bireysel olarak yabancı yatırımcı geldin İngiltere'de yer almak için başvuru yaptın. Senin başvurunu bankanın sistemde tutabileceği süre sekiz hafta. sekiz haftada rate alamıyorsa geri otomatikman geri gönderiyor. Yani sonuç almak çok zor artık. Evet, soruyu alayım. İngiltere'nin ev sektöründe ben Amerika'daki iki bin yedi iki bin sekiz gibi bir şey olacağını tahmin etmiyorum. Çünkü çok yüksek güvenlik önlemleri var onların. Hem kötü bir şey bu, hem iyi bir şey. İyi bir şey nasıl iyi bir şey? Piyasaya yeni girecek kişilere talepten daha fazla arz meydana geleceği için evlerde zaten İngiltere'de on iki yıldır ilk defa İngiltere'de bölgeler bazında artık ev fiyatlarında ciddi oranda, ciddi yüzdelerde düşüşler görülmeye başladı. Bu da tabii çok açık bir şekilde gösteriyor ki artık mevcut arz mevcut talebin üzerinde kaldı. Dolayısıyla ev fiyatları da düşecek. Ama tabii bunun yabancı yatırımcıya bakan yönü ne diye konuşacak olursak, yabancı yatırımcı için haberler hem iyi hem kötü. Çünkü çok büyük bir beklenti var. Bizim kendi Çalıştığım bankanın da beklentisi bu ve piyasanın genel beklentisi bu. İngiltere Merkez Bankası yeniden faizleri yükseltecek ki harcama alışkanlıklarına müdahale etmek istiyorlar ki genel düzeyde enflasyonu frenleyebilsinler. Çünkü İngiltere'de yüzde dokuzun üzerinde enflasyon normal bir hadise değil. Resmi kuruluşlarla birlikte, devletin bütün gücüyle birlikte temel politika satın alma davranışlarını etkileyip kısaltıp, kesinlikle çok ciddi bir korku var. Yani zaten o sarmala girmesin diye şu an devlet çok ciddi bir şekilde temel girdi maliyeti olan işçi maliyetini tutup yükseltmemeye çalışıp aynı zamanda faizleri yükselterek de o satın alma davranışını etkileyip frenlemeye çalışıyorlar enflasyonu. Bir ölçüde başarılı oldular açıkçası. İlk, ilk çeyreğe göre ikinci çeyrek çok daha başarılı. Hatta şöyle bir şey var. İngiltere biliyorsun çok büyük oranda dışa bağımlı bir ülke. Dışa bağımlı ne demek? Beraberinde transport maliyetleri demek. Yani bir ürünü transport maliyetini düşünmeden İngiltere'de şey yapamazsın, hesaplayamazsın. Petrolün fiyatının çok düşmesi, onu frenleyebildiler. Enflasyona da etkisi olacağı söyleniyor. Ha, neyse ki bu temel konumuz değil. Ama şöyle söyleyeyim, yabancı yatırımcı için aslında elli elli diyebiliriz şu an durum. Hem iyi haberler var hem kötü haberler var. İyi haberler şunlar. Birçok kişi artık ödeme güçlüğü nedeniyle elinde tutamayacak mülkleri, ki bizim bankamızda da yaşadığımız gibi icra süreçleri başlamaya başladı. Dolayısıyla piyasada arz fazlası oluşmaya başlayacak. Bu da ev fiyatlarının düşüşünün en temel göstergesidir. Ama Bank of England, ya İngiltere Merkez Bankası'nın da faiz artacağı düşünüldüğünde e, yabancı yatırımcı da buradaki e, yerleşik vatandaştan daha pahalı ev kredisi aldığı düşünüldüğünde yine çok hassas, ince hesaplanması gereken bir denklem. Ama tabii şöyle de herkesin malumu haberler var. Türkiye, Türk yatırımcı İngiltere'de Kore'den sonra dördüncü sırada olarak en fazla yatırım yapan grup oldu. Yabancı yatırımcı olarak. Ama çok önemli bir konu var orada. Onu da dikkate vermek istiyorum. Bu dördüncü olan bu Türk yatırımcı grubunun çok önemli bir davranış biçimi var. Ona da dikkat etmek lazım. Satın alınan evlerin yüzde yetmiş beşinden fazlası tamamen satın alınmış. Yani ev kredisi olarak değil. Bu da başka bir şey gösteriyor aslında bize. Bunun anlamı Türk yatırımcı için hala süper bir markettir, herkes buraya akın etmeli demek değil. Demek ki finansal gücü çok iyi olan kişiler kullanmadıkları, atıl pozisyonda kalan varlıklarını değerlendirmişler burada. Birçok kişi için de, hatta benim kendi çıkarımım, tamamen hiçbir siyasi bağlantıyla söylemiyorum, tamamen siyasetten bağımsız. Türkiye'de yaşamakla ilgili ümidi olmayan birçok insanın da aynı zamanda davranış biçimi.
İşte şurada bir evim olsun da İngiltere'de belki gelecekte cesaretimi toplarsam çoluğu çocuğu tası tarağı toplarım, İngiltere'ye geçerim gibi de bir şey algılıyorum ben orada. Dediğim gibi İngiltere şu an e, oldukça karışık durumda. Belki de hiç olmadığı kadar. İngiltere çok karışık vaziyette şu an. Özellikle kredi puanlama şirketleri İngiltere'yi hala çok en güvenli limanlardan biri olarak görmesine rağmen yatırım yapılabilir puanını oldukça düşürdüler. Üç dönem üst üste ilk defa İngiltere'de yatırım yapılabilir puanı düştü İngiltere'nin. Bu da iyi bir gösterge değil aslında ekonomi için. Ama ev satın alma açısından konuyu değerlendirecek olursak ev satın almada şu an avantajlı grup elinde evin bedelinin oldukça fazlası bulunan kişiler. Yani depoziti fazla olan kişiler şu an çok avantajlı pozisyonda. Çünkü evlerdeki yüzde onluk düş, düşüşü de baz alacak olursak oranı fazla olmayan düşük düzeyde borçlanmalar oldukça avantajlı yatırıma dönüşür. Çünkü bu değer düşüklüğünün beş yıl içerisinde geri kendi noktasına geri dönüp yüzde beşlik büyüme yakalayacağı tahmin ediliyor. Dolayısıyla bugün yatırım yapacak kişinin evin kendi değerinin bu oranda artışıyla oldukça karı olacak. Yatırımın kendi karı olacak. Ama dediğim gibi tabii üzerinde çok ciddi e, düşünülmesi gereken bir süreç İngiltere ev yatırımları diyeyim. Açıkçası onlar için de çok değişik bir durum yok abi. Mesela ben kendimden örnek vereyim sana. Direkt örnekle konuşalım. Ben ve eşim, eşim devlet memuru. Kendim özel bir bankanın kredi onaycısı olarak çalışıyorum. İkimiz de İngiltere'de orta gelir düzeyinde beyaz yakalıların kazandığı maaşı kazanıyoruz. Yani bizim aslında bir ev kredisi almak kadar kolay hiçbir işimiz olamaz. Ama o kadar yüksek ev kredi faizleri var ki şu an. Borçlanacağımız tutarın faiz ödemeleri, yıllık faiz ödemeleri ödeyeceğimiz kiradan bile daha fazla olduğu için akıllı bir yatırım olarak görmüyoruz. Mesela elimizde avucumuzda ne fazla var? Ne yapmaya çalışıyoruz biz onları? İşte ben Royal Bank of Scotland ve NatWest'in bir çalışanıyım. Onların sunduğu kendi hisselerinin sattıkları ortamlarda hisse almaya çalışıyorum. Eşim yine aynı şekilde kendi emekliliğine yatırmaya çalışıyor. Bizde hatta ve hatta bizde mortgage departmanı tamamen bağımsız ayrı bir departman. Yani işletmenin kendi faaliyet raporları dahi bağımsız tutuluyor. Bankanın ana işletmesinden faaliyet raporları, bilançoları vesaireleri. Hatta ve hatta biz underwriter olarak oradan almak istediğimizde şey diyoruz ona biz e, doğum değeri diyorlar share'e. Doğum değerinden satın alıyorsun. doksan altı yılındaki değerden. Ama onu da işte on beş yıl orada çalışma zorunluluğu var. Eğer on beş yıl çalışmadıysan onu kullanamıyorsun. Sadece onunla abi bir yarım milyonu olan çok insan var.
Kurumun içinde on beş yıl çalışmış. Çok küçük hisseler bu arada abi. Düşün yani adam bütün çalıştığı boyunca on yıl boyunca düşün üç tane maaş falan yatırmış yani onla. O, o kadar ciddi paralar almış. Ama işte kurum işte sadakati işte bağlılığı vesaire. Aslında burada oturumu olan başka türden vizesi olan vesaire herkes için. Bir İngiliz için de aynı şey. Açıkçası şu an durum ve şart ne olursa olsun sadece şu grup için avantajlı burada ev kredisi almak. Alacağın evin bedelinin yüzde elliye yakınını ödeyebiliyorsan ön ödeme olarak çok avantajlı durumdasın. Çünkü bir ev normalde üç yüz elli bin poundken şu an onu afford edebilecek insanların sayısı çok düşük olduğu için üç yüz ona kadar geriledi. üç yüz bine kadar geriledi. Sen o evin yarısını ödeyerek faiz yüksek dahi olsa iki yıllık bu dar dönemde o yüksek faize katlanarak üç yıl dört yıl sonra otomatikman kendini üç yüz elliye geri taşıyacak bir evin sahibisin. Yarısını da ödemiş olmaktan dolayı da başka sabit ödemeli bir yere de taşıdığında mortgage'ını senden kebap iş yapmış hiç kimse olamaz. Yani işte yabancı yatırımcı abi aynı şeye başvuralım beraber. Ben Abdullah olarak, biri de başka bir Türkiye'den bir vatandaş aynı işlemi yapsın. Ben de ticari amaçlı bir apartman dairesi alayım. O da alsın. Benim bugün bana maliyeti beş yüz. Zaten yabancı yatırımcıya da maliyeti altı yüz elli gibi bir şey yani. Bu. Aradaki fark bu. Yabancı yatırımcının zaten baz alınacak başka önemli konusu da money laundering suspicious için çeklerinin yapılması. Onun dışında. Hatta ve hatta yabancı yatırımcının yani legal işlerini tamamlaması belki de e, bazı durumlarda daha kolay bizden. E çünkü e, kendileri tax, kendileri vergi, vergi mükellefi olmadıkları için vergisel açıdan yük gerektirecek işlerle uğraşmıyorlar. Zaten mülk vergisi belli yabancıya e, nedir? Onu kesiyorlar. Ama vatandaş işte ödeyemediğinde burada çünkü önemli bir konu var, ona temas etmiş olayım. İngiltere'de bir İngiliz vatandaş e, mortgage'ını ödeyemedi mi devletin onu üstlenme zorunluluğu var, faizini. Ama burada vatandaş olmayanın öyle bir husus olmadığı için e, derdi yok. İşte diyor ki devlet işte gecikmeler var, ödenmemiş e, parçalar var mortgage'ında bir vatandaşın. Ona şey diyorlar, e, mortgage interest support diye. Aynı sosyal devlet anlayışı gibi, devlet yardımı gibi diyor ki devlet faizini ödeyeyim çünkü faiz ödendiği müddetçe el koyamaz bankanın kendisi.
Kira yardımı gibi.
Devlet diyor ki ben faizini öderim bunun diyor sana yirmi sekiz dönem boyunca, yani iki yıl iki ay boyunca.
iki yıl dört ay boyunca. Ee, ama diyor artık senin bana bir şey göstermen lazım bunu yapmaya çalıştığınla ilgili. Gösteriyorsan ben diyor zaten bunu desteklerim, seni yaparım. Ondan sonra hatta diyor ki ben tapuda e, bununla ilgili şerh bile düşmek istemiyorum. Önemli değil diyor. Ben bunu devlet yardımı olarak yapıyorum. Sen tamamladığında işte ödemelerini ona göre artırırsın. Geri iadeli sıfır faizdi bu arada. Başka ev almayı düşünmüyorum. Birçok kişi bunu taktik olarak yapıyor bu arada. Ya işte bir dönem işte ben şey yapmayayım, hani ödemeyeyim diye. Ama tabii altı ay içinde silinmediği için kredi performans raporundan bazen riskli olabiliyor. Şöyle sen hani ödememişsin. Bankanın, tabii bankanın biraz da iç işleyişiyle alakalı. Mesela bizim bankadan örnek vereyim. Bizim bankada toleration limit, yani tolere etme üç ay. üç ayı geçtikten sonra banka kendi sisteminde bütün Royal Bank of Scotland, NatWest'in ilişkili olduğu bütün organizasyonların içinde seni kötü blacklist değil ama ödeme sorumluluklarını yerine getirmeyen kişi listesi var. Oraya alıyor. İşte üç gün beş gün sonra işte bir fırsat çıktı, bir tane flat, işte pasif bir gelirim olsun diye ona başvurdun. Görüşme yapıyorsun. NatWest sekiz yıl geriye dönük bütün araştırmaları döküyor ekrana. Orada eğer o listedeysen o günün şartlarında istediği kadar yüksek güçlü bir finansal durumun olsun, NatWest diyor ki biz ilgilenmiyoruz sana borç vermekle. Her zaman değil. Anlaşmamız olduğu bankalar var, olmadığı bankalar var. Bankaların birbirine bilgi paylaştığı tek durum var. O zorunlu. E, biri bir yere kaçak para sokmaya çalışıyorsa, yani kaydı kuydu olmayan para durumlarında gözüküyor. Bir de sahte beyanat. Yani mesela hiç öyle bir konu yok, adam öyle bir konu varmış gibi söylemiş. İşte yaşını yanlış söylemiş application'da. Tolere edilebilir bir sınır var yani işte. Best of my knowledge diyorlar ya abi application'da. Kasıtlı ama. Kasıtlı yaptığı bir şey var ve tespit edildiyse hangi gün olduğu önemli değil. İsterse mortgage'ının bitişinin bitişine bir gün olsun. O durumda lender'ın callback yapma hakkı var. Bütün loan'u geri isteme hakkı var applicant'tan. Banka. Çok acı şey yani, ben bir iki müşteriye onu açıklamak zorunda kaldım. Hayatımda yaşadığım en zor anlardan biriydi yani. Çok kötü bir şey. altmış yaşında, altmış beş yaşına gelmiş bir adama onu izah etmeye çalışmak. Şöyle, e, zaten şahıs konuşmayacağımız için müşteri bilgisi vermiş olmayız. Şahıs başvuru yaptığında demiş ki benim bana, bana finansal olarak benim bakmak zorunda olduğum hiç kimse yok. Sonra günler, ayları, aylar, yılları kovalamış kovalamış. Aslında o dönemde bakmakla zorunlu olduğu iki tane çocuğu olduğu Ve o çocukları hani daha yüksek kredi çıksın diye application'da beyan etmedi. İnceleyen kişi de dikkat etmemiş, onaylamış, mortgage'ı onaylanmış, geçmiş. Yıllar yıllar önce oluyor. Sonra şeyden tespit ediyorlar bu arada. O büyüyen çocuklardan biri devlette gidiyor. İşte ben işsizim, bana yardım etsin devlet diye başvuru yapınca ilk defa resmi ekranlarda kendisi resmi banka kanalıyla ödeme almaya başlıyor. Banka kanalıyla devletten ödeme alan kişinin eski Osmanlı adeti gibi düşün. Kerimanoğlu Ahmet gibi babasının, annesinin değil, babasının adı soyadı tarihi ilk olarak işlenir. Ve o her işlenme banka olarak bizim hakkımız. Devletten sosyal yardım alan kişileri otomatik görüntüleme. Yine başka işi güzel bir arkadaş da normal standart kontrolleri yaparken orada o listede şey görüyor, cross check görüyor, karşılıklı match eden bilgi görüyor. Bir giriyor içine application'ın. Diyor ki bunu yani benim dependent'ım yok diye işaretlediği şey nasıl olmuş? Dependent o zaman. Sonra işte court belgelerini istiyorlar. Hatta eşinden ayrılmış court kararı var. İşte o yıllar yıllar öncenin otuz pound'u aylık. otuz pound ödemesi gerekiyormuş. Bu arada adam o zamandan demir çelik üreten böyle büyük koca bir firmanın Birmingham'da sahibi. Ve bütün yaptığı şey de ne biliyor musun üstadım? Onu söylemesiyle söylememesi arasında aslında onun mortgage'ının approve olup olmamasıyla ilgili hiçbir fark yok. Çok ilginç bir açıklaması vardı, dosyanın içinde gördüm. Advisor daha fazla soru sormasın diye çok sıkılmıştım zaten. Sürekli soru soruyorlardı. Daha fazla da soru. O tabii o benim bahsettiğim dönemde bütün mortgage başvuruları yüz yüze yapılıyor.
Ka kağıtla yapalım.
Kağıt kürek yani. Ta iki bin yılların başlarında scan edip koymaya başlamışlar sisteme. Neyse işte banka geri çağırıyor tabii. Yalan beyanat bilmem ne. Ee, Allah'tan adamın aldığı yer çok değerlenmiş de değer artışı çok fazla olduğundan bankanın ceza olarak talep ettiği şeyin çok üstünde kaldığı için adam sonradan işleri de iyi gitmemiş. Ya bir tane basit bir şeye, bir emekli gelirine devlet, state pension'a yani mahkum. Öyle işte izah ettim falan, böyle çok bir şeydi ya, çok dramatik bir şeydi andı. Bankaların birbirine işte şey bilgilendirme yaptığı durumlar böyle durumlar. Ev kredisi almanın olmazsa olmazlarından biri üç yıllık adres. Çok önemli bir konu.
Bu ara
Olmazsa olmazı adres. Şimdi neden adres? Şöyle. Şimdi diyelim firmanı patlatacaksın. Firmayı kapatma talebinde bulundun Company House'a. Volunteer arrangement yaptın. Liquidity yapmak için. Ya da efendime söyleyeyim başka bir credit issue oluştu. Onun da on sekiz ay dönemi var. Bütün bu konuların hepsi genelde on iki ayla yirmi ay arasında gerçekleşiyor. Yani Kredi kuruluşu şunu görmek istiyor. üç yıllık resmi adresi varsa bu adam kendisiyle ilgili bir durum eğer oluşmuş ve onunla ilgili bir süreç devam ediyorsa inform olmuştur. Bilgilendirilmiştir. Ya da bilgilendirilme <laughs> imkanı vardır. E, adres yoksa bilgilendirilme imkanın yok. Ne olduğunu da gerçekleşmeden hiç kimse göremez. Dolayısıyla üç yıllık vergi çok önemli. Kendi işini yürütenle bence beyaz yakalı çalışan arasında şöyle küçük bir fark var. Aynı cami hocalarının dediği gibi yani az az olsun ama sürekli olsun derler ya, ibadetin azı ama sürekli olanı makbuldür. Onun gibi bir şey. Aslında maaşlı adam bir işi yapmakla ilgili risk alan kişiden her zaman daha az risklidir bankanın gözünde. Çünkü bugün çok iyi giden bir işin batma ihtimali dahi varken çok vahşi bir savaşın yaşandığı, herkesin birbirine rekabet ettiği ortamda kendi işini yürütmek tabii ki geri dönüşü de çok daha fazla olabilir ama aynı zamanda stability dediğimiz o garanti, garanti gelir kapsamında değerlendirmenin dışında kalıyor. Dolayısıyla açıkçası bankalar hatta kendi işini yapan bir adamın kazandığı paranın yarısını kazanmasına rağmen altı yedi aydır sürekli bir yerde çalışan adama kredi vermeyi tercih ediyor. Bu bakış açısıyla onu tercih ediyor. Ha, ama kendi işini yapıyordur adam. iki yıldır tax return'ü vardır. iki yıldır vergi işlemleri tamamlanmıştır. Bütün vergisel zorunlulukları, yükümlülükleri yerine getirmiştir ve ciddi bir geliri vardır. O zaman tabii ki yani kendi işini yapan kişi de çok avantajlı. Onu da göz ardı edemeyiz. Evet, yani ben işte bugünden başlayıp işte oturumu gelecek birinin yapacağı çalışmalar bellidir. Üzerine direct debitler alır. Eşiyle alacaksa bölüşür onları. Onu bölüşmek çok önemli. Sadece tek başına otomatik ödeme emri birinde olması iyi bir şey değil. İki tarafın birlikte satın alacağı evlerde. Onlara şey yapılabilir. Hiç gerekli olmadığı halde küçük borçlar alınabilir sistemden. Bu çok önemli bir konu. Birçok kişi bunu atlıyor. Sanki borçsuz olmak en iyi şeymiş gibi düşünüyorlar. Aslında değil. Biz mortgage'ı değerlendirirken, bir kişiyi değerlendirirken üç tane temel başlık altında değerlendiririz. Biri de şeydir, borç ödeyebilme yeteneğidir. Borç ödeyebilme yeteneğine baktığımız konu da şudur. Herhangi bir kurumdan bu vatandaş bugüne kadar bir borç alıp yirmi yirmi pound, yirmişer pound da olabilir bu ödeme, üç yüzer pound da olabilir.
Bu kişi bir borç alıp bu borcu ödemiş mi? Zamanında ödemiş mi? Bu çok önemli. Birebir aynı profildeki iki kişiyi düşün üstadım. Kesinlikle aynı şartlar altında, aynı şeylere sahip, aynı statüde iki kişiyi düşün. Aynı profil yüzde yüz. Birisi bir yerden iki bin pound ihtiyaç kredisi almış olsun. iki bini işte mortgage'a başvurmadan işte üç ay beş ay önce ödemiş olsun. Diğeri on. Bir kişiye verebilsin banka, elinde imkan olmasın. O borcu alıp ödemiş adama verir, diğerine vermez. Diğer iki şey de şudur, toplam history, işte üç yıl adres zorunluluğu var, o çok önemli işte. Associated adreslere bakıyoruz, ona çok sık bakıyoruz. Mesela, mesela şeyi de sevmez banka. Bir adam gelmiş, dört yıldır İngiltere'de sekiz tane adresi var.
Neyin peşindesin?
sekiz tane adres oldu mu hemen mesela ben kendi ekranımdan örnek vereyim sana. Hemen ekranda gözükür işte. Şöyle nasıl hesaplıyordu onu sistem? Bizim teknikten biri anlatmıştı bana. Şöyle hesaplıyor üstadım sistem, yıllık sıfır yetmiş beş, yani bir tane bile adres değişikliği olmayacak. sıfır yetmiş beş olacak. üçü sıfır yetmiş beş ile çarparsak ne yapar? Yani bir, bir kişinin üç yıl içinde ikinci adresten fazla adresi varsa sistem otomatikman işte sağ altta <laughs> yerini de söyleyeyim. Diyor ki işte gereğinden fazla adres değişikliği var. Thorough check'e gönder. Başka bir ekip var. Sadece adres konusunda uzmanlar. O adreslerde neler olmuş diye o dosya mesela iki tane applicant düşün. iki tane başvuran kişi. Birininki üç haftada tamamlanırken o bir sürü adresi olan adam üç ay bekliyor. O çekler tamamlanıyor. O üç tane saymıştım. Bir üçüncüsü de en temeli odur zaten. Responsible lending diyoruz ona. Yani sorumlu borçlandırma. Amerika'daki kriz yaşanmasın diye çok ciddi kurallar var artık. İşte biliyorsun no fact finding mortgage'lar varmış eskiden Amerika'dan. Ya ben ödeyebileceğimi hissediyorum ya. Kutumda büyük hissediyorum diye insanlara mortgage'lar vermişler. Hiçbir gelir göstermeden. Subprime lending'de. İşte responsible lending'de senin bütün işte e, şeyini baz alır. Gelir, giderin nedir işte e, kaç tane sana bağlı financial kişi var vesaire. O hesabın yapıldığı birinci kutucuktur. İşte bu üç kutucuk üzerine değerlendirilir mortgage temelde. Reklamın iyisi kötüsü yoktur mu gibi. Ben Abdullah Karademir. Yaklaşık altı yıldır İngiltere'deyim. İngiltere'ye gelmeden önce Türkiye'de vergi danışmanlığı ve vergi denetçiliği işleriyle uğraştım. Daha sonra İngiltere yüksek lisansımı tamamlamak üzere geldim Nottingham şehrine.
Nottingham Üniversitesi'nde bankacılık ve finans alanında yüksek lisansımı tamamladıktan sonra öncelikle mortgage sektörüne giriş yaptım. Çeşitli firmalarla ve aracılık kuruluşlarla çalıştıktan sonra şimdi de yaklaşık bir yılı aşkın süredir İngiltere'nin Kuzey Bölgesi'nin Merkez Bankası olan Royal Bank of Scotland'da kredi uzmanı ve kredi onaycısı olarak hizmet vermekteyim. Mortgage alanı ile ilgili ve İngiltere'de ev yatırımları ile ilgili sorularınız için lütfen bize çekinmeden ulaşınız. Teşekkürler.
Vallahi keserim.
Tribe soktum beni ya. Ne ciyaklıyorsun, ne oldu? Bir derdi var onun ya.